Ki <laughs> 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 <messizli> bir çaka atırım ben belalıyım ne vay ana. Senet göre evet. herkes, herkes susabilir. Sana ne tamam artık çocuklar susar mısınız? Ya. Susun artık çocuklar! Ömer sussana, hoca bize bağırıyor senin yüzünden. Ama ben hiç konuşmadım ki. Sus yalan yapmaya. söyleme. Utanmasa megafonla bağıracak kirpi saçlı. <laughs> tamam artık Hocam güreşe mi çıkıyorsunuz? Hate ne? Ağzımdan çıkanı kulağım duymadı oldu sayenize. <laughs> o kadar yüksek sesle bağırırsanız biz de sizin gibi olacağız zaten. Madem öyle diyorsun bugün beden derslerine matematik yapıyorum o zaman. Hayır! Oh! Yaşasın. Lan sen niye seviniyorsun? Bugüne kadar bir tane bile doğrun yok. Ya ben matematiği seviyorum. Yalakalın ham maddesisin Feriha. Bunu aklına sok. Tamam susun. Hocam rahatsız etmiyorumdur umarım. Yok be ya. Senin sayende kulağımız yaşıyor birader. Ver elini öpek. Değilse hemen yerine otur. Buyurun ne istemişsiniz? Efendim bildiğiniz üzere yaz geldi. Çocuklar karneleri alacaklar. Biz de onlara bir müjde vermeye geldik. Yes! Kesin okulu kapatacaklar. <laughs> Bu yaz herkesin bir aktivitesi olsun diye yaz kampını duyurmaya geldik. Ulan biz de bir şey diyeceğiz sandık ha. Çık lan, çık. DS sesini duyarsan müdüre gidersin. Sus artık. Sadece bir hafta birbirinden eğlenceli vakitler geçirerek doğa ile baş başa kalacaklar. Aa ne kadar da güzel. Hem çocuklar teknolojiden uzak dururlar hem de sosyal becerileri gelişmiş olur. Hem de ayı bizi ekmeğin arasını koyup yer değil mi hocam? <laughs> yok yok güvenli bir kamp olacak evlat hiç korkma. Ev gibi güvenli bir yer varken ben neden çadırda yatayım lan manyak mıyım? Lan manda çamuru. Ormanda bir hafta ne yiyeceksin, ne içeceksin, ne deseceksin. Hiç bunları düşündün mü? Peki bunun bir ücret var mı? Şöyle ki gelmek isteyenler 50 lira ödüyor. Fakat her sınıfta uyguladığımız gibi çekiliş yoluyla çıkan 3 kişiye ücretsiz imkanı sunuyoruz. Çekilişiniz zaman yapıyorsunuz? Bu da her şeyi sorguluyor ha. Hemen şimdi yapıyoruz. Bu sınıftaki herkesin ismi bu kağıtta var. İsmini okudukların ücretsiz gitme hakkına sahip olacak. Bakalım ilk ismimiz kimmiş? Feriha Balıkçı. Aa, ben şimdi bedava yerine gideceğim. Ya sen pinpon topu kadar beyninle bir hafta değil bir dakika bile yaşayamazsın manyak. Otur evinde oyuncaklarınla oyna. Ya yeah! ben hep izci olmak istiyordum. İkinci <laughs> ismimizi söylüyorum. Tiki. Aha. Ha alın bunu alın. Gece aylardan korur sizi. <laughs> Çok basit oğlum. Yiyeceğin. <laughs> Üçüncü ismi açıklıyorum. Açıklayacaksan açıkla lan sen de. Her boku söyleyince ne değişiyor Allah aşkına? <laughs> Ömer Faruk Baltalı. Ah, bedavaya kampa gideceğim. Yaşasın. Gelmek isteyen diğer arkadaşlarınız 50 TL ile gelebilirler. salak yüzünü değiştirme. Bu yaz istediğim gibi takılıyorum. Peki bunu <laughs> O kampa gelmeyenin bir tarafına olta takımı girsin. Hadi bakayım. Abi peki kuzenimi de çağırabilir miyim? Tabii ki ücretini verdiği sürece gelebilir. Lan sen daha evin yolunu karıştırıyorsun. Ormanda sincapla tavla mı atacağım? Sen görürsün dese. En iyi izci ben olacağım. Senden olsa olsa en iyi mal ödülü olur Ömer. Bu herkes biliyor. İyi bir oyuncak nasıl olur? Evet. Korkuyu alıyor musunuz çocuklar? Evet hocam, otobüsten iner inmez salan arkadaşlarımız var. Burnumun direği sızladı arkadaş. Valla ben de acıktım ha. Ayak izi bey, ne zaman yemek yiyeceğiz? Oğlum ben izciyim. Ayak izi nereden çıktı? Olsun ben size ayak izi diyeceğim. Önce çadırlarımızı kuralım, ondan sonra yemeklerimizi yeriz, anlaştık mı? Anlaştık izci efendi. Ömer bu kılık ne lan? Ben artık izci oldum DSB. Bunu aklına sok. Ya tamam ayak izi beyi anlarım da. Sen bildin kuru fasulyeye dönmüşsün lan. <gülüyor> <gülüyor> Oyuna düzgün konuş. Yoksa senin işini ben halledeyim. Diki, hele şunu uzatır mısın? Ne diyorsun lan sen çeçil peyniri? Çocuklar kavga edeceğinize bana yardım eder misiniz? Vallahi hiç yardım edemem ayak izi bey. Hem ellilere vereceğim hem de çadır mı kuracağım? Enayi miyim lan ben? Ben yardım ederim izci öğretmenim. Bah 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 hareketlere bak. Gören de ormanın sahibi şerefsiz. Bakın şimdi ne yapıyorum izleyin. Ömer kafana böcek gelmiş. Bu. <laughs> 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 Oldu. Altı gece rahatlıkla uyuyabilirsiniz. İyice öğretmenim. Tabletimi internete bağlar mısınız acaba? Ormanın ortasında Wi-Fi mi var? Oksijen israfı. <laughs> Orada internetle bağlar Oynarsın dedi Anan seni teyzenlere Kalmaya mı gittiğini sandı kızım Burada internet yok Feriha Kusura bakma Ama ben burada Ne yapacağım şimdi ya? Feriha bak yukarıda ne var Aa, ne var Elinin körü var İlk defa güneş gören kırlangıç gibi Sümsük sümsük güneşe bakıyor Şimdi çocuklar akşam olduğunda ne yapmalıyız? Cevaplayın bakalım. Tabii ki uyuruz izca öğretmenim. Yani. Hayır şut içmeliyiz. Yemek yemeliyiz. Casago. Ayak izi Bey ben de onu diyecektim de cümle uzun gelince vazgeçtim. O zaman her şey şu gruba ayrılsın. En çok çalı çırpı toplayan ekibe özel bir ödül vereceğim. İnşallah yolla açlıktan kozalak kemirirsiniz damacana pompaları. <laughs> Yardım edin. Güneş mi tava olarak kullanmış sucuklu yumurta yapıyor. <gülüyor> <gülüyor> Sıkıntı yok abi. Ben onun önlemini aldım. He? Senin yüzünden güneşin tepesinde kozalak topluyorum. Otur evinde zıbar işte. Neyine senin orman? Ha? Nereden biliyorsun? Ben belki dönüşte toplayacağım. geldi öğretmedim. Sonunda gelebildiniz çocuklar. Biz de bir şey oldu sandık vallahi. Daha ne olacak eşekler? Sabahtan beri imanımız gevredi kozalak bulacağız diye. Ne olur bize yemek verin çok acıktık. Çocuk haklı ayak izi abi. Açlıktan somali olacak yoksa. Gelin çocuklar. Tam bir şifa deposu yaptım size. Ya ormanın ortasında çorba yapmak nedir Allah aşkına? Ekmeğin arasına bir şey koyup yemez miydik? Ama tam bir güç depozu desen, bunu içersen ormanda daha sağlıklı vakit geçirirsin. Vallahi hiçbir şey içemem. Ben yatmaya gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Eğer öğretmenimiz içmezse ben de içmem. Ha? O zaman biz de çorba içer, erkenden çok güçlü bir şekilde kalkarız, değil mi çocuklar? <laughs> evet, benim. Eğer sabah kahvaltısında da çorba içeriz derseniz alayınızı Mehter Marşı'yla yere gömerim, duydunuz mu? <laughs> lan. lan Ömer, ağaca mı işiyorsun lan şerefsiz? Niye uzağa gitmedin pis ulan Seni sidik kokunu almak mı zorundayız? <laughs> Beni çalıma karnı buldum. oldum. Ne oluyor lan? <gülüyor> <gülüyor> Okula gidelim. Bir sepet alalım. Okula gidip Bir sepet alalım. Ne yapalım? Oğlum bak şaka yapıyorsanız yemin ederim hepiniz bantla birleştirir soy ağacı diye tanıtırım. Neler oluyor öğretmenim? Ne olacak? Bize şaka yapıyor İngiliz herifler. Has. Ne oldu öğretmenim? Ne olacak? Bunlar dün çorbalarınızı zehirli mantardan yapmışlar. Kafaları zıptı çıktıdır şimdi hepsinin. telefonu. Etrafı gez. Telefon nerede çekiyorsa hemen ambulans ara. Ben de onları uyandıracağım. Tamam öğretmenim. Demek ormanı seviyorsunuz ha. Biraz da benim sevdiğimi yapalım. Ne düğünüz? <laughs> şey VACA <laughs> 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 hanımların dikkatine o makinesi <laughs> ayağınıza geldi <Gülüyor> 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 lan nereye gidiyorsun eşşoğlu eşek. <laughs> benim öyle kesindesin ki. <laughs>